Merhabalar. Bundan iki hafta önce Şişli Kent Konseyi ve Şişli Belediyesi'nin e, daveti üzerine bir toplantıya katılmıştım. Toplantı Şişli'deki taş yapı inşaatları ile ilgiliydi. Şimdi onun lokasyonu gösteriyorum size. E, şu gördüğünüz kule vinçler Şişli Motor Meslek Lisesi'nin arazisi üzerindeki inşaatın yeniden çalışmaya başladığını gösteriyor. E, gördüğünüz kahverengi parlak duvarlı bina da biraz yüksek görece benzin istasyonunun arkasındaki e, Şişli Belediye binası. Şimdi burada e, yapılmak istenen ve yapılacakları kısaca özetleyeceğim alanı gezerken. E, şimdi öncelikle bu bir e, saha tanıtım çalışması gibi düşünebilirsiniz. E, oradaki karşı tarafta belediyenin arkasında büyük bir arazi var. Orada kule vinçler dönüyor, çalışıyor. Uzun zamandır, yaklaşık on yıldır duruyorlardı hareketsiz. Ee, toplantıda ifade edilene göre finansman yetersizliğinden. Ee, şimdi sanırım finansman bulundu, bir kısmı bulundu en azından. Kule vinçler dönmeye başlamış. Yani inşaat faaliyetleri e, başlamış gibi görünüyor orada, o bölgede. Bu arada Şişli e, Belediyesi aleyhine de bir dava açılmış. Bu belediyenin şu binasının tahliyesi talebiyle davayı açan da davayı açan da arsa sahibi olan Bulgar Heksarlığı, yani e, şeyin taş yapının e, kat karşılığı anlaştığı vakıf. Bu vakfın şeyi, bu binayı tahliye ettirip muhtemelen yıktırmak istiyorlar. Mahkeme kararıyla uğraşıyorlar. Burada Cevahir Otel var. Karşısında Şişli Belediye binası. Ee, burada belediyenin avukatları da tabii yürütmeyi durdurma kararları alıyorlar. Geçen konuşmamda da belirtmiştim. Ee, yaklaşık olarak e, otuza yakın karşılıklı veya birbirinden bağımsız dava açılmış durumda. Bu belediyeyi tahliye ettirecek kadar cüretlenmelerinin e, sebebi de tahmin ediyorum ki hukuk sistemindeki değişiklikler, yani ya, yasamadaki değişiklikler, rezerv alan ilanı. E, belediye bu arsayı nasıl almış? E, hazineyle anlaşarak arsa takası yoluyla almış. Ha, e, Çağlayan'daki araziyi e, bu adliye binası için e, bakanlığa, Adalet Bakanlığı'na devredip karşılığında hazineden buraya almışlar. E, ve burada belediye binası inşa edilmiş. Gördüğünüz gibi böyle büyük bir bina. Burada e, belediye faaliyetleri gösteriyor. Ama E, düşündüğümüzün ötesinde bir yayıl, yayılma e, stratejisi var Taşyapı'nın ve e, arsa sahibi olan Bulgar Vakfı'nın ya da Bulgar Eksarlığı'nın. E, şimdi bunun hikayesini daha önce anlatmıştım. Tekrar anlatmayacağım. Şimdi ikinci inşaat alanı. Orası da Bulgar Eksarlığı'nın. E, oraya doğru ilerliyoruz. Belediyenin karşısında, tam karşısında. E, bunun çevre etkilerinin nasıl olacağını e, düşünebilmeniz için, öngörebilmeniz için oraya da e, yanından geçip gideceğim. E, bir çekim yapmayı düşünüyorum. E, evet. Karşıya geçmekte dikkatli olalım. E, yürürken demin ayağım takıldı. <laughs> Düşüyordum. E, şimdi araba çarpmasın bana. Evet, bu alan, evet işte inşaat alanı. Heksarlığın, e, Eksarlığın inşaat alanı. Buranın yaklaşık iki yüz yetmiş üç bin metrekare olduğu söylendi toplantıda. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Ben onlardan aldığım bilgiyi aktarıyorum. Burada önceden bir açık otopark vardı. Ama e, doğru düzgün de kullanılmıyordu. Daha çok böyle eskimiş püskümüş kamyonlar, araçlar duruyordu. Burayı boşalttılar ve e, gerekli konteynerları, şantiye konteynerlarını getirmişler. E, kazık çakma vinci de burada. Ama şu anda yoğun bir faaliyet görülmüyor burada. Hani kamyonlar giriyor çıkıyor falan dediler o gün toplantıda ama öyle bir şey görmüyorum ben şu aşamada. Bunun muhtelif sebepleri olabilir. Dava süreçleri olabilir. E, finansman modelinde bazı aksamalar olmuş olabilir. Yani Türkiye'nin ekonomik görünümüne güvenilmemesi olabilir. E, veya bununla ilgili talep toplama aşamasında olunduğu düşünülebilir. Yani nedir talep toplama aşaması? Bunun e, Körfez ülkelerinde satılacaksa işte Dubai'de, Abu Dhabi'de fuarlar, emlak fuarları, İstanbul'da, merkezde işte satış, e, topraktan satış gibi uygulamalar yapılıyor olabilir. Bunlar benim düşünce jimnastiğim yani şey olarak. E, aynı şekilde Moskova'da e, bu tarz fuarlar açılabilir. Açılması planlanıyor olabilir. Ama işte Türkiye'ye olan ekonomik yapıdaki güvensizlikten dolayı konut sektöründeki durgunluk buradaki inşaatın e, beklenen hızda gelişmesini e, engelliyor olabilir. Ama bütün konteynerler gelmiş gördüğünüz gibi e, inşaat başlamaya hazır. Bu şu kara kazık çakma makinesi herhalde. Bundan çok daha fazlası gelecek buraya. Çünkü buraya e, öngörülen yükseklik yetmiş iki kat. Yani şu karşıda gördüğünüz kulenin yaklaşık iki katı. O kulenin kırk iki kat falan olduğunu düşünürseniz e, Buraya çıkacak yapının büyüklüğünü de düşün, öngörebilirsiniz. yetmiş iki kat e, demek en az altı yedi kat e, zemin altına otopark inşaatı söz konusu olacak. E, burada yaklaşık on on iki bin e, insan yaşayacak. Burada home office'ler olacak büyük bir olasılıkla. E, şeyler olacak. E, işte bu günlük kullanılabilen kiralama modeliyle daireler olacak veya otel olacak, rezidans olacak bir kısmı, yani rezidans bölümünde. Ee, böyle bir proje. İşte gördüğünüz gibi bu e, e, konteynerler. Buraya mühendislerini falan getirecekler. E, yayılıyorlar buraya yavaş yavaş. Bu kazık çakma makinesi. E, buradaki sorun Şişli'nin hava kanallarını tıkaması. Birinci sorun. Bu çevre etki değerleri açısından değerleme yapılıp yapılmadığını bilmiyorum. İkinci sorun, e, bakın uzakta görüyorsunuz. Biraz yaklaştırayım köşede. Trafik yoğunluğu. Yani bu bölgedeki trafik yoğunluğunu nasıl halledeceklerini bilmiyorum açıkçası. E, çünkü buraya on on iki bin kişinin yerleşmesi demek en az beş bin araçlık otopark yapılması demek. Buraya iş saatlerinde, iş e, çıkış saatlerinde veya işe gidiş saatlerinde buradan çıkacak araç sayısını düşünemiyorum. E, şimdi bu proje öyle kolay bitecek bir proje değil. İnşaat sürecinde de yaklaşık üç yıl, dört yıl olabilir bu. Çünkü finansman modelinde aksaklıklar inşaat başladıktan sonra da olacaktır. Ve o nedenle inşaat aşamasında da büyük sıkıntılara sebebiyet verecek. Artı burası bu yapının e, dikileceği yer, yani yukarı doğru adeta bir Babil Kulesi bu. yetmiş iki kat demek neresinden baksanız iki yüz otuz metrenin üstünde bir yükseklik demektir. E, bunun olası etkilerini hep birlikte yaşayacağız. Bundan kaçış yok. Ama merkez mahallesindeki yakın binaların ne olacağı da meçhul. Rezerv alan kapsamına bu da giriyor, burası da giriyor. Ee, bunlarla ilgili bir tasarrufta bulunup bulunmayacağı belli değil. Çünkü rezerv alan e, yetkisi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na verilmiş. E, bölgeyi genişletebilirler bu anlamda. E, yani tam bir mağduriyet olmasa da orada yaşayan insanları, e, konut sahiplerini tasfiye edebilirler. İlerleyen dönemde bu benim yaşadığım semte kadar da gelebilir. Benzer projelere geliştirilmek için. Çünkü e, anladığım kadarıyla e, bozuk Türkiye ekonomisinin elinde E, satacağı taşı toprağı altın denilen İstanbul'un arsalarından başka doğru düzgün bir değer kalmamış. Bununla birlikte yabancı satışlarının yavaşlaması, e, bu şey e, para arzının daraltılması, yani sıkı para politikası görece ve sıkı maliye politikasına geçilmesinin yegane faydasını burada görebiliriz. Bakın burada derlenip toparlanıyorlar burayı eşelemek için. Burada muazzam bir eşelenme faaliyeti olacak. Ee, onun da onun da olumlu etkisi, yani ekonomik krizin bile bazen olumlu etkisi olabiliyor. Bu inşaatı yavaşlatmak olacaktır. Ee, ne kadar e, o kriz devam eder bilemiyorum. E, döviz kurlarındaki yükselme gerçekleştikten sonra, seçimlerden sonra döviz kurlarında muazzam bir artış olabilir. Yani bu benim tahminim, çünkü e, ihracat potansiyelimiz giderek düşüyor. İşçilik maliyetleri yükseliyor. Dolar bazında çok pahalı bir işçilik oldu Türkiye'de. Devalüasyon, ertelenen devalüasyon nedeniyle. Onun da sebebi, sebebi kur korumalı mevduat sahiplerine ödenen ve ödenmesi muhtemel muazzam e, Türk lirası e, para e, paralar, yani Türk lirası karşılıklar. E, bunlar e, hazine bütçe dengesini bozuyor. Bunlar e, şeyi bozuyor. Merkez Bankası'nın aşırı likidite bolluğuna sebep oluyor. E, ve şeyde e, ne derler? Sıkı para politikasıyla çelişiyor. E, hükümetin döviz darboğazını aşmak için bankalara sendikasyon kredisi kullanma e, ayrıcalığı, garantisi vermesi hazinenin ve e, Türk e, C D S'lerinin, kredi default swap puanlarının e, yedi yüzlerden iki yüz ellilere, üç yüzlere düşmesi daha düşük maliyetle döviz borçlanıp e, Merkez Bankası'na satmasını sağladı. Bu da gene sıkı para politikasıyla ters düşen bir uygulama. Çünkü Merkez Bankası bunları satın alırken e, bu e, şeylere, bankalara döviz satın alırken biz nasıl döviz bürosunda Türk lirası veriyorsak o da Türk lirası basıp veriyor. Bankaların elinde şu anda muazzam bir e, likidite fazlası oluştu. Yani hazine e, den kaynaklanmıyor bu. Merkez Bankası'nın döviz e, alımlarından kaynaklanıyor. Almak zorunda çünkü bankalardan sendikasyonla getirdikleri dövizleri. Bu da bankaların elinde muazzam bir likidite fazlası oluşturuyor. O zaman da Mevduat faizleri Merkez Bankası gösterge faizinin de altına düşüyor. Yani orada kırk iki buçuk mevduat faizi kırk, otuz sekiz, otuz beş bankasına göre, elindeki likidite durumuna göre bankaların. Ee, ama Merkez Bankası Başkanı diyor ki ya bunları diyor biraz yükseltin çünkü dövize talep oluyor. Çünkü bir taraftan gelen döviz, öbür taraftan mevduat faizleri düşünce döviz büroları üzerinden artık vatandaş bankadan döviz almıyor. Çünkü spread çok açık. Yani yüzde üç spread olur mu? Makas yani acayip yüzde birlerden yüzde üçe çıktı. Hala da indirilmedi. Korkuyorlar çünkü. Swap kanalları da kapalı. Döviz bürolarından muazzam bir e, mevduat müşterisinden dönen talep oluyor. E, K K M zaten döviz olarak alıyor. Bu da bir döviz talebi yaratıyor. Burada dengesizliği yaratan Türk lirasındaki likidite fazlası. Dolayısıyla e, amaçlanan e, gayeye Gaye Hanım ulaşamıyor. Yani gayesine ulaşamıyor Gaye Hanım. Bu da inşaat sektörünü e, iki arada bir derede bırakıyor. Yani bu likidite bolluğu e, arsaya, binaya gitmiyor. Dövize gidiyor şu anda. Çünkü herkes devalüasyon bekliyor. E, ama bunun da işte böyle e, inşaatları e, yavaşlatma etkisi oluyor. Bu da bir kaotik sonuç. E, kur korumalı mevduat uygulamasını seçimlerden sonra nasıl bitireceklerini ben de merak ediyorum. Açık söylemek gerekirse. Onun da etkileri farklı alanlarda göreceğiz. Bu arada şeyim düştü. Kulaklığım. Ee, gerçi kulaklığın bir önemi yok. Çünkü burada mikrofona konuşuyorum. İnşallah sesim çıkmıştır. Ee, bu videoyu burada bitiriyorum. Şişli Meydanı'na girdim çünkü.